Merhabalar, EDUCAPLAY ile eğitici oyunlar yapmaya devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle beraber hafıza oyunu yapacağız. E, bunun için öncelikle tabii ki EducaPlay'i başlatmamız gerekiyor. Web tarayıcımız açıkken adres çubuğuna geliyoruz ve educaplay nokta com yazıp EducaPlay'i başlatıyoruz. Bunu başlattıktan sonra eğer arkadaşlar EducaPlay ile ilk kez e, bir içerik oluşturacaksanız e, diğer web araçlarında olduğu gibi kayıt olmanız gerekiyor. E, geçerli bir elektronik posta adresiyle, daha sonra da kayıtlı olduğunuz bu elektronik posta adresiyle de oturum açmanız gerekiyor. Zaten bir kez yaptığınız zaman web tarayıcınız sizi tanıyor ya da e, EducaPlay sizi tanıyor. Tekrar bunu girmenize gerek yok. O oturumu kapatmadığınız müddetçe bunu bir kez yapmanız yeterli. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra e, EducaPlay ekranı burası. E, hep söylüyorum, bütün web e, videolarında, Web iki nokta sıfır videolarında da bahsediyorum. Bir web e, aracını açtığınız zaman ilk kez o araçla ilgili e, bir işlem yapacaksanız öncelikle o araçla hangi işlemler yapılmış, hangi içerikler oluşturulmuş ona göz atmakta fayda var. EducaPlay bu konuda birçok alternatif sunuyor size. Bunlardan birincisi All the Activities deyip bu zamana kadar hazırlanmış olan, EducaPlay'de hazırlanmış olan içerikleri listeleyebiliyorsunuz. Veyahut bir kelime girerek, bir arama ke-, ke-, anahtar kelime girerek buraya arama kutusuna onu yazarak, e, bir konu girerek ya da bakın burada Fransız devrimi yazılmış mesela. Buraya girerek, e, bir, e, süzme işlemi, bir arama işlemi yapabilirsiniz. Veyahut All the Activities düğmesine tıkladıktan sonra, tıklattıktan sonra e, açılan ekranda sol tarafta bakın bazı süzme alternatifleri var. E, bir filtre koyma alternatifleri var. Bunları değerlendirerek fikir sahibi olabilirsiniz. İşte aktivite türüne göre bir sınıflandırma yapabilirsiniz. Bir süzme işlemi yapabilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman bakın burada hazırlanmış örnekler, şey, aktivite türlerini görüyorsunuz. Hangisine ilişkin bir şey bakacaksınız. Mesela biz bu zamana kadar hazırlanmış hafıza oyunları hangileriymiş görmek isteyebiliriz. Bunun için bakın Memory Games düğmesini tıklatabilirsiniz. Burayı tıklattığınız zaman bu zamana kadar hazırlanmış örneklere ulaşabilirsiniz. Başka sınıfa göre bir sınıflandırma yapabil-, şey, e, süzme işlemi yapabilirsiniz. E, buradan e, tabii bunları ikisini birlikte de çalıştırabilirsiniz elbette ki. İşte atıyorum lisede, e, a-, e, dokuzuncu sınıflar için hazırlanmış örnekleri, içerikleri görmek isteyebilirsiniz. Veyahut da burada branşa göre, yani derse göre, e, seçenekler belirleyebilirsiniz. İşte edebiyat için mesela bakın edebiyatta hazırlanmış lise dokuzuncu sınıflar için örnekleri görebilirsiniz.
Bunları niye anlatıyorum? İsterseniz tabii ki buradaki örnekler sizin çalışmanıza, sizin dersinize ve kazanımlarınıza uygunsa, pedagojik değeri varsa bunları kullanın tabii ki. Amerika'yı yeniden keşfetmenin ne anlamı var? Aynısı yapılmışsa değerlendirin. Ee, yoksa ne yapacaksınız? Tabii ki yeni bir aktivite oluşturacaksınız. Bunun için bakın şurada New Activity düğmesini tıklatmamız gerekiyor. New Activity düğmesini tıklattığım zaman EDUCAPLAY içerik ekleme sayfası karşıma geliyor. Bütün EDUCAPLAY ekranı hep bu şekilde. Ne yapıyoruz biz burada? Aktivite türünü seçiyoruz. Daha sonra da aktivitenin türüne göre işlemlere devam ediyoruz. Bakın Memory Game ya da hafıza oyunu burada. Burayı tıklatıyorum. Hemen altta bir takım bilgiler var. Onları girmem gerekiyor. Arkadaşlar EDUCAPLAY e, buradaki bilgileri çok önemsiyor. Zaten bunları doldurmadan bir sonraki aşamaya geçemiyorsunuz. Sebebi de az önceki filtrelemelere verdiği önemden kaynaklanıyor. Buraları doldurmanızı istiyor. E, tam anlamıyla doldurmanızı istiyor ki e, tam anlamıyla diğer kişiler, kullanıcılar sizin hazırladığınız içeriklerden faydalanabilsin. Evet, e, title kısmına geldim. Ben açılarla ilgili bir örnek yapacağım. O nedenle açı çeşitleri konusuna ilişkin bir e, içerik oluşturacağım. Bunu yazdım. Burada bir Word dokümanım var. Şuradaki dokümanı alıyorum. Şey, cümleyi alıyorum. Açıklama satırı olarak yerleştiriyorum. Arkadaşlar hafıza oyunu nedir diye e, bilmeyenler olabilir. E, nedir onu açıklayayım. Arkadaşlar kart oyunu diye de geçer genelde. İşte kartlar kapalı durumdadır ve siz e, aynı iki resmi, aynı iki metni, bir tanımla bir kelimeyi eşleştirerek o kartları açık hale getirirsiniz. Ve tamamladığınız zaman da e, doğru eşleştirdiğiniz zaman da ne yaparsınız? Oyunu bitirmiş olursunuz. Yapınca zaten göreceksiniz ve hatırlayacaksınız. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra altta e, eğitimin e, grup, gruplandırması ile ilgili bir bölüm var. Burada da tabii filtreler için önemli. Arkadaşlar EDUCAPLAY e, bütün eğitim sistemlerini, ülkelerin bütün eğitim sistemlerini tanımlayan bir yapıya sahip. E, tabii ki ülkemiz için, ülkemizin eğitim sistemi de tanımlanmış. Biliyorsunuz bizim ülkemizde dört artı dört artı dört eğitim sistemi uygulanıyor. Burada e, şurada kurs bölümünde bunu seçebiliyorsunuz. E, buradan hangi sınıf için bir içerik oluşturacaksanız onu belirlemeniz gerekiyor. Buraya girdim. Diyelim ki ben ortaokul sekiz, yedide var galiba. yedinci sınıf diyelim. Değilse de siz e, doğrusunu seçersiniz. E, belirliyorsunuz. Sonra ders kısmı, subject ders kısmında bu sefer hangi derste içerik oluşturacaksınız onu belirliyorsunuz. Ben matematikte belirliyorum. Knowledge area'da matematik dışında alt alanlar yok. Bu yüzden bunu seçtim. Daha sonra e, sonraki aşamaya geçmek için Next düğmesini tıklatıyorum arkadaşlar.
Next düğmesini tıklattığım zaman diğer EDUCAPLAY örneklerinde olduğu gibi arkadaşlar öncelikle buna ilişkin bir video sunuyor bana. Ee, izlemek isterseniz play düğmesine basın. İzlemek istemiyorsanız şurada çarpı düğmesine basın. iki dakika on beş saniyelik bir videoymuş. Çarpı düğmesine basıyorum. İzlemek istediğimde burada bakın tutorial e, düğmesini tıklatarak herhangi bir zamanda istersen videoyu izleyebilirim. Hemen altında e, genel verilerin girildiği, genel ayarların yapıldığı içeriğe ilişkin bir bölüm var. Bunun için buradaki edit düğmesini veyahut da buradaki edit data düğmesini tıklatarak e, işlemleri yapabilirsiniz. Her ikisi de zaten aynı sayfaya açılıyor. Burayı tıklattım. Karşıma Edit General Data ekranı çıktı. Diyor ki zaman sınırlama olacak mı diye soruyor. Olabilir, olmayabilir, seçebilirsiniz. Seçmek istediğiniz zaman ne yapacaksınız? Yes düğmesine basıp saniye cinsinden e, değer gireceksiniz. Mesela diyelim ki iki yüz kırk saniye, yani dört dakika olsun diyor. E, seçebilirsiniz. Ben hesaplaması kolay olsun diye seçtim. Tabii ki bunu öğrencinizin seviyesine göre ayarlayabilirsiniz. Değiştirilebilen yerler bunlar yani. Onu söylemek istiyorum. Ondan sonra deneme sayısını soruyor bana. Kaç kez yanlış denesin? E, bunu belirleyebilirsiniz. Bu sayıyı biraz yüksek tutalım. Mesela hadi beş olsun ama daha fazla da olabilir. Bunu belirledim. Şuradaki e, madde önemli. Kartlar gizlensin mi diye soruyor. Yani kartlar kapalı durumda olsun mu diye size soruyor. Ee, tabii ki normalde arkadaşlar hafıza e, oyunlarında ben kartları genelde kapalı gördüm. E, burada herhalde mutlaka açık olmasının bir pedagojik değeri vardır ama ben anlam veremedim. E, o yüzden de yes seçeneğini e, belirledim. Genellikle klasik hafıza oyunları öyle çünkü. Evet, card size kartın boyutunu gösteriyor. E, kartların boyutu ne şekilde olsun diye. Varsayılan olarak orta e, işaretlenmiş. Small ve big var. Küçük ve büyük işaretleri var. Bunları denemek isterseniz e, çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Send düğmesini tıklatarak ayarlarımı kaydediyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Eşleştirme işlemine geçeceğiz. Bakın burada da zaten yazıyor ve eşleştirmeye tabi olacak şeyleri gireceğim şimdi. Add düğmesine basıyorum buradan. Bakın tıpkı e, sütunlu eşleştirme e, eklemesi nasılsa burada da aynı arkadaşlar. Burada ister text, ister görsel, ister ses kullanabilirsiniz. Keza karşı tarafta da metin, görsel veya ses kullanabilirsiniz. Ses için EducaPlay videoların hepsinde de anlattım. İsterseniz bu sesi kendiniz kaydedebilirsiniz. Burada bunun imkanı var. Veyahut da M P üç formatında bilgisayarınızda kayıtlı olan bir ses dosyasını kullanabilirsiniz. Biz bu videoda e, bir metinle bir görseli e, eşleştireceğiz arkadaşlar.
E, ondan oluşan kartlar oluşturacağız. Evet, hazırladığım bir Word dokümanı var. Buraya girdim. Kartın bir, birisine dar açı yazısını yapıştırıyorum. Sonra karşı sütuna geçmek için Next düğmesine basıyorum arkadaşlar. Burayı tıklattım. Bakın burada da şu anda varsayılan olarak metin açık. Ama ben bir e, fotoğraf koyacağım, bir görsel kullanacağım. O halde şuradaki e, görsel düğmesini tıklatmam gerekiyor. Tıklattım. Diyor ki dosya seç. Dosya seç düğmesini tıklatıyorum ve bilgisayarımda kayıtlı olan e, şeyi seçeceğim şimdi. Şuradan hemen açayım hızlıca. Şurada vardı. E, atölye kısmında hafıza oyunu. Bakın buradan dar açı görselini seçtim. İşlemim tamamlandı. Şimdi ne yapacağım? Finish düğmesine basıp bir sonraki e, giriş işlemini gerçekleştireceğim. Finish dedim. Bakın yazdığımı bir satır halinde yerle gerçekleştirdi. Düzeltme yapmak istersem satırın üzerindeki edit düğmesine basıyorum. Silmek istersem de çöp kutusu, aynı satır üzerindeki çöp kutusu düğmesini kullanmam gerekiyor. Pekiştirmek amaçlı bir tane daha yapıyorum. Add düğmesini tıklatıyorum. Geldim metin kısmına. Word'den bu kez ikinci sıradaki dik açı kelimesini alıyorum. Daha sonra geldim bunu text kutusuna, sütununa yapıştırdım. Daha sonra gene next düğmesine basıyorum. Karşı sütuna geçtim. B sütununa geçtim. Burada da görsel kullanacağım. Tıklattım. Dosya seç dedim. Dik açıydı. Geldim dik açıyı, dik açı resmini burada yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Evet, bakın sonuncusunu gireceğim. Text'i burada, metni buraya yazdığım kelimeyi buraya görselimi yerleştirdim. İşlemi tamamladıktan sonra finish düğmesine basacağım. Sütunlar arasına geçerken nasıl yapıyorum? Next düğmesine basıyorum. Finish düğmesine bastım. Bakın oluşturduğum altı tane eşleştirme örneğini, kutu kart örneğini burada yaptım. Arkadaşlar bu haliyle isterseniz göz atabilirsiniz ama e, yayınlayacaksanız tam anlamıyla çalışmayı bitirmeniz gerekiyor. E, burada e, yayına hazır hale getirebilmek için burada etiketler kısmı var arkadaşlar. Anahtar kelimeler olarak da belirleyebilirsiniz burada. Burada iki tanesini girdim ve benden üç tane daha, e, en az üç tane daha etiket girmemi istiyor. Buraya bunları giriyorum. İşte açılar dedim mesela. Daha sonra e, matematik girmişiz. Hadi geometri girmiş olalım.
Geometriyi yazdım. Ondan sonra açı çeşitleri diyelim. Bunu da girmiş oldum. İsterseniz tabii ki burada e, dilediğiniz kadar e, kendi hazırladığınız ürünü başkaları bulabilsin diye şuradaki arama kutusunun önemi buradan karşımıza çıkıyor. Bunları girebilirsiniz ama EDUCAPLAY en az üç tane etiket girilmesini istiyor yayınlayabilmesi için. Evet, bunları girdikten sonra arkadaşlar e, işlemimi tamamladım. Preview düğmesini tıklatacağım. Burayı tıklattığım örneğim açılacak. İşte açı çeşitleri başlığım burada. Burada açıklamam var. Yazdığım açıklamada e, belirttiğim kısım açı çeşitlerini kapalı kutuları açarak yazı ile resimleri doğru şekilde eşleştiriniz diye bir ifade yazdım. Efendim sürem dört dakika. beş kez deneme hakkı verdim burada. Başlatmak için de başlat düğmesini tıklatmam gerekiyor. Tıklattım. Bakın kutular kapalı bir şekilde geldi. İster bunu bu haliyle, isterseniz Escape tuşuna basarak biraz daha düzenli hale getirebilirsiniz. Ve buradan artık kontrol edecek. Bakın geniş açı çıktı. Buradan bulmaya çalışacak. Bulmayınca kapanıyor. Buradan bakalım. Resimler geliyor. Ha, şurada şey vardı. Bakın gördünüz mü? Açılmış durumda geldi. Bakalım ne kadar yapabileceğiz. Dik açı. Ters açıydı. Şu bitti. Deneme hakkımız doldu maalesef. Buradan bakın beş deneme demek ki yeterli olmuyor. Biraz daha yüksek tutmamız gerekiyor. Sanırım oyunu anladınız. Buradan işte doğru seçenekli öğrencimiz görüyor. Yeşil olanlar bizim doğru eşleştirme yaptıklarımız. Yanlış olanlar da kırmızıyla, kırmızı okla gösterilmiş. Tekrar oynamak istediğimiz zaman tekrar oyna düğmesine basıyoruz. Bir skorumuz yokmuş. Başarısız bir öğrenci olduk. E, işlemi yaptık. Çarpı tuşuna basıyorum. Kapatıyorum. Yayınlayacaksam ne yapacağım? Bakın Publish Activity düğmesini tıklatmam gerekiyor. Publish Activity düğmesini tıklattığım zaman eğer bir hata yoksa, çünkü bunlar tek tek EDUCAPLAY kontrol ediyor arkadaşlar. Buradaki ayarlamalarda veyahut özellikle buradaki kelimelerde eksiğiniz varsa yazmamışsanız e, sizi uyarıyor. Burada zaten e, label e, kısmı kırmızı şekilde çıkıyor. Zaten açıklama olarak da bunu görebiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada aslında şurada oynadığınız sırada e, linki görebiliyorsunuz. Şuradan bir daha göstermiş olayım. E, pardon şurada göstereyim. Bakın şurada aslında bir link oluşuyor. Bu linki arkadaşlarınıza veya öğrencilerinize vererek bu uygulamayı yapabilirsiniz. Veyahut da bakın burayı kapattıktan sonra şurada yayınlanmış olan içerikler var. Bakın az önce yaptığımız şey bu. Diğerler için de geçerli. Şunlar hazırlayıp e, henüz yayına vermediklerimler. Bunlar da aslında tamam da ben size e, videolarda bunu gösterebileyim diye özellikle elimde tutuyorum. Farkı görebilin diye.
Efendim buraya girdim. Bakın şurada Options diye bir e, düğme göreceksiniz. Burayı tıklatarak e, download edebiliyorsunuz, e, indirebiliyorsunuz. Veyahut burada bakın e, şey oluşturabiliyorsunuz. E, silip çözüm e, sonuçları vesaire görebiliyorsunuz. Google Classroom'da yayınlamak isteyebilirsiniz. Microsoft Teams'te yayınlayabilirsiniz. Bunun bir kopyasını alabilirsiniz vesaire. Buradaki değerleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça